Bayram yapar çocuklar 23 Nisan günü, büyük bir sevinç kaplar bütün yurdun üstünü.
Egemen bir milletin coştuğu bir gündür bu. Yurduma hürriyetin koştuğu bir gündür bu.
Bunu her yıl çocuklar kutlayalım sevinçle, egemenlikle yaşar, hep verirsek el ele.
Yükseldi bayrağımız, koparıldı bağımız, sultandan ayrılınca kurtuldu toprağımız.
Bağımsızlık özüdür, kardeşliğin günüdür, Atatürk'ün sözüdür, hoş geldin 23 Nisan.
920'de duyuldu halkın sesi, açıldı bu tarihte Büyük Millet Meclisi.
Başımızda Atatürk, ülkümüz yüce Türklük, milletimin en büyük sevdiği bir gündür bu.
Her lezzette kan bugün, o mutlu Nisan bugün. Seyir için aç töreni, durma aç pencereni.
Şu 23 Nisan'da doğdu Millet Meclisi. İşte o gün her yanda yükseldi Türk'ün sesi.
Gelelim eğlenelim, kutlayalım bayramı, hep el ele verelim, yükseltelim vatanı.
Günaydın, gözün aydın, sayısız yarını saydın, dünyaya birliğin yaydın, o mutlu Nisan bugün.
Al bayrağı açalım, gel gidelim törene, bin teşekkür bizlere, bu günleri verene.
Egemenlik ulusun, sen bir Türk oğlusun, yurdumuzu korusun, yaşasın 23 Nisan.
İnanarak yürekten hız aldık Atatürk'ten, biz onu yükselten bir el 23 Nisan.
Bakma küçük çağına, sen kahraman bir ersin. Allah her Türk çocuğuna çok bayramlar göstersin.
El ele tutuşarak şarkılar söyleyelim. Ellerimizde bayrak, sokak sokak gezelim.
Bu günleri gösteren, 23 Nisan'ı veren, büyük atam diyor ki, Türk çalış öğren.
23 Nisan toplandı bütün vatan. Millet Meclisimize Atatürk oldu başkan.
Hakkındır güzel çocuğum. Oyna sevin hiç durma. Şenlensin dört bir bucak, çalınsın davul zurna.
Bizim için harcanan boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu 23 Nisan demek.
Tutuşalım el ele, bir yere toplanalım, atamıza bak hele, tekrar tekrar analım.
Bu kocaman dünyada ülke sayısı çok, çoktur, oysa ki hiçbirinin çocuk bayramı yoktur.
Baharın mutlu günü, yurdumun kutlu günü, neşelerin düğünü, güzel 23 Nisan.
Kıymetini kim bilmez, yeşil güzel vatanın, ruhuna leke gelmez bu toprakta yatanın.
Dünyanın çocukları yurdumuza koşuyor. Her 23 Nisan'da cıvıldaşıp coşuyor.
Bugün edildi ilan yeni bir Türk devleti. Bundan 23 Nisan sevindirir milleti.
Gelin çocuklar gelin. Bayramımız var bugün. 23 Nisan için kuralım şenlik düğün.
Biz dünyaya gelmeden her yeri düşman almış. Atatürk düşmanları yurdumuzdan çıkarmış.
Okulumuz süslensin, bayrağımız yükselsin. Kore'deki şehitler bugün bayrama gelsin.
Nasıl sevinmez insan? Bugün 23 Nisan. Bak süslenmiş dört bir yan. Yaşasın 23 Nisan.
Her 23 Nisan'da tekrarlanır bu olay. Buluşma nedenini açıklamak çok kolay.
23 Nisan'ı biz sevinçle bekleriz. Bayrak, zincir, fenerle sınıflarımızı süsleriz.
Bu gelen bizim bayram. Yükseldi bak ünümüz. 23 Nisan bizim en şerefli günümüz.
23 Nisan bugün çocuk gündür. Dünyanın düğünedir. Ulusumun önüdür. Hoş geldin 23 Nisan.